Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat. Düşünce ve Hayatta Kur'an-ı Kerim.
Efendim Vav Radyo'da Düşünce ve Hayat programından hepinizi sevgiyle selamlıyorum. 14. sure yani İbrahim Suresi okumaya devam ediyoruz. 37. ayet-i kerimeye kalmıştık. Bu hakikaten çok önemliydi. Şu yani bir önceki ayet-i kerimeyi okuyayım isterseniz tekrar. 36'yı galiba. Rabbi innehunne edlalne kesiran minen nas. Bu çok önemli bir ifadeydi. Yani onlar insanların çoğunu yoldan çıkarırlar. Halbuki putlar kimseyi yoldan çıkartamazlar. Onlardan bir zarar gelmez. Onlardan bir fayda gelmez. İken Hz. İbrahim putlarla Allah'ı perdelemiş oldu. Yani Allah'ın fiilini putlarla saklamış oldu. Yani bu bir takva eylemi. Yani kötülüğü Allah'a izafe etmeme şeyi. Bunun bir kademe ifadesi veya bir kademe yukarıdaki ifadesi ise mesela şeytan bana zarar verdi ya da şeytan bana vesvese verdi şeklindeki ifadelerdir. Halbuki ne şeytanın ne de putların ne de bir başkasının insana zarar vermesi, insanı yoldan çıkarması teknik olarak mümkün değildir yani. Bir defa bunun altını çizmek lazım. Dolayısıyla yani bu konulara biraz dereceli bir şekilde bakarak aslında hayır ve şer Allah'tandır, hidayet ve dalalet Allah'tandır şeklinde bakmak lazım. İbrahim Peygamber'in tabi bunu bilmiyor olması diye bir şey söz konusu değil. O zaman şimdi Hazreti İbrahim bir amaçla yani bunu söylüyor gibi düşünmek lazım. Tıpkı mesela hasta oldum şifayı sen ver demesi gibi. Halbuki hastalığı veren de Allah'tır ama orada sanki yani ben hasta oldum yani gibi böyle bir tabir kullanmış oluyor filan. Yani şey böyle. Bunun akabinde söylediği cümle de burayla ilgili. Kim bana uyarsa o bendendir. Yani bendendir ne demek? Yani o da o benim gibidir. Yani ondan sonra halbuki ben onu hidayete ulaştıramam. Yani nasıl tabi olduğunu veya nasıl şey yaptığını tam olarak bilmiyoruz. Yani şöyle demiyor yani ben kimi doğru yola ulaştırırsam diye bir tabir kullanmıyor. Kim bana tabi olursa diyor. Aslında bunun içerisinde şu var. Yani ya Rabbi kimi bana tabi kılarsan ya da kime hidayet ederse eder de bana tabi olursa gibi yani böyle bir anlam vermek burada mümkün olabilir. وَمَنْ asani kimle karşı çıkarsa, şimdi onu da tam bilmiyorum yani ne olduğunu olmadığını. Feyneke gafurur rahim. Şimdi din hidayet ve dalalet Allah'tandır. Ama Allah kime niçin hidayet ediyor, kime niçin dalalet veriyor bunu tam bilmediğimiz için Allah'a hep gufranla bakıyor. Yani mağfiretle bakıyor, keremle bakıyor. Yani bu bir tür insanlar adına mazeret kabul etmek gibi bir şeydir. Yani meşru değildir davranışları ama yani mazur kabul edilirler. Yani çünkü yani kişinin kendi elinde değildir veya kişinin kendi şeyinde değildir. Yani iman bir nasip ise aslında küfür de bir nasipsizliktir gibi. Yani böyle bir durum ortaya çıkmış oluyor. Feinneke gafurur rahimi böyle düşünmek lazım. Halbuki daha yani mesela şeyde geçen hafta hani okurken Hz. İsa'nın Kur'an-ı Kerim'de aktarılan sözüne işaret etmiştim ya. Orada mesela inneke ganiyyün diyor. Şimdi gani demesi çok önemli. Aziz, özür dilerim. İnneke azizün hakim. Aziz demesi çok önemli. Yani şunu söylemiş oluyor. İnsanların puta tapmaları ya da insanların mesela şirk koşmaları Allah'a bir zarar vermez. Yani Allah müstahnidir, mütealdir. Şimdi müteal ve müstahni olan aziz de olabilir. Yani insanları bağışlayabilir de, insanları cezalandırabilir de. Yani onun için mesela diyor ki ve in tağfir lehum. Yani eğer mağfiret edersen, yani Gafur ismini zikretmiş oluyor. Dolayısıyla yani müminler veya yani dini anlatanlar, peygamberler yani Allah'la konuşurken, Allah'a iltica ederken böyle hani katı, sert konuşmazlar. Yani küfre karşı, inançsızlara karşı onun gafur olduğunu zikrederek aslında bir bakıma bütün efalin Allah'tan kaynaklandığını söylemiş olurlar. Bu önemli bir mesele yani. Hani buradaki ifade önemli bir mesele. Rabbena inni eskentu min zürriyeti bivadin gayri zizer'in inde beytikel muharrem. Rabbena liyukimus salate fec'al efideten minen nasi tehvi ileyhim varzukhum mines semerati leallehum yeşkurun. Çok güzel bir dua tabii hakikaten. Yani hem durum beyan ediyor, durum ifade ediyor. Burada tam kendisi için değil, böyle hani işte çocukları, torunları, ailesi vesaire, onlar için böyle bir şey konuşuyor. Şimdi diyor ki, ey Rabbimiz, belki mesela yani İsmail de yanında, hani onunla beraber dua ediyor ya da işte başkaları da yanında. İnni eskentu min zürriyeti bivadin gayri zizer'in. Ben ailemi veya ailemin bir parçasını, bir kısmını, çünkü bir kısmı olması lazım. Çünkü yani diğer kısım işte Kudüs'te ya da şeyde, ondan sonra ailemin bir kısmını, yani Hacer ve İsmail kısmını diyelim. Min bivadin gayri zizer'in. Herhangi bir şekilde ziraatı olmayan, ekini olmayan bir vadiye yerleştirdim. Yani inni eskentu.
Şimdi bu böyle hani bizim tefsirlerde biraz tuhaf anlatılır hani bu konular. Veya genel olarak hani böyle Müslüman toplumun hani böyle bir hani konuyu aktarımı biraz tuhaftır. Bence şöyle bakmak lazım bu konuya. Şimdi genellikle hani insanlar işte Hazreti Hatice'nin Hazreti İbrahim'in hanımının çocuğu olmuyordu. İşte daha sonra işte cariyesinden yani Hacer'den çocuğu oluyor. Bunun üzerine işte bir takım sıkıntılar çıkıyor ve bu nedenle işte Hacer'i alıyor, şeye götürüyor. Yani böyle bir rivayet aktarılıyor. Şimdi bu pek makul gözükmüyor aslında. Yani hani bir kadın işte kıskandı, işte öteki önü onu diğerlerini al, çocuğu al, böyle kimsenin olmadığı bir yere götür falan, böyle uzun hikaye. Yani hani böyle bir pek makul değil bu. Şimdi benim kanaatime göre Hazreti İbrahim zamanında veya Kudüs'te Mekke'nin bir dini merkez olduğu ya da bir ibadet merkezi olduğu fikri vardı. Dolayısıyla şimdi aslında Hazreti İbrahim ailesinin bir parçasını o dini merkeze göndererek veya götürerek Kudüs'ü Mekke'ye bağlamış oldu. Yani biz daha sonra mesela yani Hazreti İbrahim Kabe'yi yaptığında işte Hazreti İsmail'le birlikte insanları oraya topladığında vesaire hani bu konuları yani detaylarını tam olarak bilmiyoruz. Yani oradan hemen İslam tarihine geçiş yapıyoruz falan ama muhtemelen yani bir döneminde yani nasıl ki mesela İslam tarihi içerisinde böyle hani Kudüs'e doğru Peygamber Efendimiz bir dönem namaz kılıyor ve ben bunu ısrarla aslında orada hareketin ispati tarafı değil selbi tarafı önemlidir diyorum ve Mekke'den yüz çevirmiş olmak orada önemlidir. Nereye yöneldikleri değil diyorum. Belki bundan biraz daha farklı ve güçlü bir şekilde Kudüs'teki dindarlık aslında Kabe'ye doğru döndürülmüş oluyor. Yani ailenin buraya gönderilmesinin maksadı bu ya da Hazreti İbrahim'in Kabe'yi yapmasının, onarmasının nedeni bu. Dolayısıyla şimdi bu bir ailenin bir görevle dağılması ya da bir görevle Mekke'ye yerleştirilmesi anlamına geliyor. Yani yoksa işte ailevi sorunlar, kıskançlık, öteki beriki filan bu hiç ikna edici değil. Yani öteki köye koysa zaten sorun biterdi. Yani şimdi sen oradan kalk bilmem kaç kilometre öteye git filan bırak falan. Yani böyle basit konular değil bu. İki, yani bu mesele de hani çocukları bıraktım falan hani onun ötesinde bir şey. Yani bir tür yerleşim gibi yani çocuğu oraya yerleştiriyor artık daha sonra ne zaman gidecekse filan uzun sene gitmiyor yani çok uzun süre yani gitmiyor filan ondan sonra gidiyor.
Dolayısıyla şimdi bizim kaynaklarımızda Hazreti İbrahim'le İsmail'in hayat hikayesinde çok kopukluklar var. Yani Kur'an-ı Kerim zaten tarihsel boşlukları hiç doldurmuyor. Yani hep anekdot anlatıyor, böyle fragmanlar anlatıyor ama metni hiç doldurmuyor. Yani mesela o boşluk nasıl kapandı, İbrahim'le İsmail'in irtibatı nasıl oldu filan, mesela onları hiç bilmiyoruz. İsmail mesela nasıl orada yetişti, yaşadı filan. Şimdi bu konuları hiç bilmiyoruz. Bilmediğimiz için boşlukları dolduramıyoruz. Yani bu kez işte Tevrat'tan ya da başka yerlerden gelen bir takım rivayetlerle kendimizce boşlukları doldurmaya çalışıyoruz. O da yeterli olmuyor. Yani hani şeyi izah etmeye müsait olmuyor falan. Ama ilkesel olarak böyle bakmamız lazım. Yani Hazreti İbrahim bildiği bir yere çocuklarını götürdü. O bildiği yer yani Mekke, yani Kabe ve işte Kabe yıkılmış olsa bile yani öteden beri böyle bir dini merkez gibi, yani bir dini bir mabet gibi bilinen bir yer idi. Ve Hazreti İbrahim yani orayı ihya etmek, orayı geliştirmekle yani yükümlü idi. Böylece aslında Mekke'yi Hazreti Peygamber'e hazırlamış idi. Yani Hazreti İbrahim'in kurduğu şehrin sakini aslında Peygamber Efendimiz olacaktı. Yani dolayısıyla şimdi yani İbrahim Hazreti Peygamber için o duvarı ördü. Yani Hazreti Peygamber için o şehrin sınırlarını çizdi ve İsmail'i oraya Hazreti Peygamber için götürdü. Şimdi bu nedenle şimdi yani Adem, İbrahim ve Hazreti Peygamber arasında yani böyle bir süreklilik ilişkisi kurmamız gerekiyor falan. Yani bence bu çok önemli bir noktadır. Yani aksi halde yani hiçbir rasyonelite gözükmüyor. Yani hiçbir makul, yani rasyonelite yani belki gözükmeyebilir ama hiçbir yani böyle anlam, bir hikmet, bir şey burada tahakkuk etmiyor yani. Böyle bakmak lazım. Şimdi Rabbena inni eskentu min zürriyeti bivadin gayri zi zer'in inde beytikel muharrem. Yani bu haram beytinin yanında, nezdinde böyle hiçbir ziraatı olmayan, ki gerçekten de öyle yani falan, ama şimdi ziraat yani ekin yok ama işte diyelim ticaret imkanı var, ticaret var, başka şeyler vardır. Buraya yerleştirdin, yani ben yerleştirdim. Bir tür böyle acziyet beyan etmek, yani bir tür acziyet ifade etmek gibi oluyor. Çünkü yani toprağın bir şeyi yok, bir kıymeti yok, toprağın bir bereketi yok. Burada hani geçinemezler, tarım yapamazlar vesaire filan. Ama bundan sonra söyleyeceği cümle ise Kureyş suresinde görmüş olduğumuz lütfun ya da nimetin ifadesi haline geliyor. Bundan sonra söyleyeceği cümle. Nedir o? Şimdi bir yerde tarım yoksa bir gerekçe olması lazım. Yani insanların orada yaşayabilmesi için bir şey olması lazım. Değil mi? Ya hayvancılık, ya avcılık, ya işte mesela ticaret, ya savaşçıdır, mesela baskıncıdırlar, işte yani kervan basarlar, yani bir şey olması lazım falan, değil mi? Yani böyle bir şey olması lazım. Halbuki şimdi Hazreti İbrahim oranın bir dini merkez olması için o çocuklarını oraya götürdü. Dolayısıyla orada böyle bir hırsızlık, bir şey bunlar olmaz yani. Hani değer, erdem olması lazım.
Ama ziraat yok. Şimdi bunun üzerine şöyle diyor. Rabbena liyukimus sala. Yani ya Rabbi ben onlar oraya hani bir başka şey için değil, sadece ibadet etsinler diye. Yani burası bir ibadet merkezi olsun. Yani Meryem'in mabede girmesi gibi aslında. Yani bunun için bunlar buraya geldi. Yani dolayısıyla şimdi başka bir şey yapamazlar. Yani başka bir hani insanlar diyelim böyle dağ başlarında başka yerlerde yaşarlar, giderler, hırsızlık yaparlar, bilmem ne yaparlar falan filan, orada geçinirler. Bunlar öyle değil. Liyukimus sala. Şimdi bu liyukimus sala çok önemlidir. Çünkü peygamberlerin esas görevi ya da dinin esas görevi tebliğ değil, ibadettir. Yani Allah'a ibadet etmek. Liyukimus sala. Yani orada sadece ibadet etsinler, sadece sana kulluk etsinler diye bunları oraya yerleştirdik. Dolayısıyla onlar başka bir şekilde yaşayamazlar, geçinemezler. Bu nedenle bakın şimdi burası çok önemli. Fec'al efideten minen nasi tehvi ileyhim. Ya Rabbi, insanların gönüllerini onlara döndür. Yani onları arzulasınlar. Yani uzaktan yakından insanlar onlara gidebilsinler. Şimdi ondan sonra şimdi bakın diyor ki varzukum mines semerati. Bir takım meyvelerden, ürünlerden onları rızıklandır ki leallehum yeşkurun. Belki şükrederler. Yani umulur ki onlar sana şükrederler. Şimdi bu Kureyş suresinde şöyle ifade ediliyor burası. Li'ilafi Kureyş'in ilafihim rihleteşşitâi ve sayf. Kureyş'in bir ülfet bulması için, yani Kureyş'in işte yani selameti, maişeti vesaire filan, hani bunların olabilmesi için lilafi Kureyş'in ilafihim rihlete şitai ve sayf. Yaz ve kış yolculuklarını ya. Şimdi bu yaz ve kış yolculukları hep şeye doğru değil. Yani bunların yolculukları değil. Ya hacılar aslında. Yani şimdi Mekke'de geçimi sağlayan şey hacılar. Hacıların getirdiği hediyeler, hacıların getirdiği zenginlik, hacıların getirdiği işte para, pul neyse vesaire filan. Şimdi bunlar var burada. Şimdi bunlar olduğu için Mekke'de yani ekinsiz olmak bir sorun teşkil etmedi. Yani hani buranın buğdayı yok, buğdayı yok falan ama işte o ziyaretçiler, yani tehvi ileyhim dediği şey bu. Yani ya Rabbi insanların gönülleri bunlara yönelik olsun. Yani dolayısıyla şimdi yani Mekke'ye bir sempati oluşsun. Yani Mekke, yani insanlar mesela Mekkelilere gelsin gitsin, onlara zekat versin, sadaka versin, onlara hizmet etsin, yardım etsin, onlar orada ticaret yapsınlar. Dolayısıyla yani Mekke'yi zenginleştir duası bu. Dolayısıyla yani şimdi bu açıdan şimdi bence hakikaten çok önemli bir ifade bu ve dolayısıyla buradaki ifade Kureyş suresinde zikredilmiş olan yani Kureyş'in ülfeti, Kureyş'in geçimi konusunun yani duasını temsil ediyor. Fec'al efidete minen nasi tehvi ileyhim. Yani çok hoş bir ifade bu gerçekten. Yani insanların gönüllerini veya insanların bir kısmının gönüllerini onlara döndür. Onları sevsinler, onları arzu duysunlar. Bu insanları sevdir insanlara falan. Şimdi bu genellikle bizim mesela tasavvufta biraz bir böyle insanlardan kaçma şeyi vardır. Yani insanları sevmez Yani daha sonra insanların böyle hürmetinden, insanların ilgisinden böyle kaçarlar. İşte sağa sola giderler vesaire filan. Bu biraz tabii farklı. Tehvi ileyhim. Ondan sonra çok dikkat edilmesi gereken bir ayet-i kerime gibi geliyor bana doğrusu bu. Tehvi ileyhim. Böylece hani bir Mekke şeyi oluşuyor. Yani paktı oluşuyor. Bir güvenlik şeyi oluşuyor. Yani insanlar onlara bir hürmet ediyorlar, bir saygı ediyorlar, duyuyorlar. Bunun için mesela şeyde Peygamber Hazreti Ebubekir Arap'ın lideri Kureyşlilerdir. Araplar Kureyşlilere hürmet ederler diyor. Bu her bakımdan böyledir. Yani ticarette, siyasette, liderlikte, dilde, kültürde vesaire falan konularda hep böyle bir Mekke öncülüğü oluşuyor. Mekke liderliği ortaya çıkıyor. Onu da tabii bu duayla ilişkili düşünmek lazım. Verzukum mines semerati. Yani onları bir takım meyvelerden hani yedir, içir. Şimdi daha sonra tabii Hazreti Musa'nın da böyle bir işte hani Sina çölünde mesela insanlar kalıyor filan. Yani Sina çölüyle hani Mekke arasında çok fazla bir fark yok. Yani böyle diyeyim ki ziraatsız olması, yani ekinsiz olması bakımından çok fazla bir şey yok orada doğrusu. Ama insanlar tabii dayanamıyorlar ve ekin istiyorlar. Yani ya Rabbi bizi ekinli bir yere götür. Yani o hani daha sonra Hazreti Musa'dan bunu talep ediyorlar. Burada bu olmuyor. Dolayısıyla şimdi onlar orada yerleşiyor ve yani yaz ve kış yolculukları, yani aşağıdan ve yukarıdan diyelim, hani insanlar bunlara geliyorlar, bunları seviyorlar ve Mekke'ye bir maişet tedariki sağlamış oluyorlar. Ama Cenab-ı Hak aslında tabi dilese onları hani böyle bıldırcınla, işte şeyle, kudret helvasıyla filan da besleyebilir. Varzukum mines semerati leallehum yeşkurun. Böylece onlar da sana şükrederler, teşekkür ederler diyor. Devam ediyor. Şimdi biz bu duanın hani Hazreti İbrahim'le birlikte yapıldığını varsayıyoruz. Öyle geliyor bize. Rabbena inneke ta'lemu ma nuhfi ve ma nu'lin. Yani ya Rabbi neyi saklıyoruz, neyi ilan ediyoruz sen biliyorsun. Yani buna mesela ne gerek var? Mesela yani Allah'a böyle bir söz söylemeye ne gerek var? Zaten hani bunu biliyordur. Evet, yani kul da bunu bildiğini beyan etmek istiyor herhalde. Yani böyle duada veya kul diliyle bunu beyan etmiş oluyor Cenab-ı Hak. Yoksa yani Allah'a, yani ya Rabbi sen içimizden bir insanla konuşurken biz bunu söyleriz. Yani içim şöyle dışım şöyle falan deriz ama yani Allah'la konuşurken ya Rabbi içimden geçeni dışımda olanı falan biliyorsun demeye yani normalde gerek var mı? Demek ki kul bunu beyan etme ihtiyacı hissediyor.
Ma nuhfi ve ma nu'lin. Ve ma yahfa alallahi min şeyin fil ardı ve la fis sema. Şimdi bu daha yani buradan yani kendi hayatlarıyla ilgili bir cümleden daha umumi bir cümleye gidiyoruz. Yani böyle daha bireysel bir tecrübeden evren, dünya ile ilgili, varlıkla ilgili daha genel bir cümleye gidiyoruz. Nedir bu? Ve ma yahfa alallahi min şey. Ne yerde ne de gökyüzünde hiçbir şey Allah'a gizli kalıcı değildir. Dolayısıyla şimdi yani bu cümle yukarıki cümlenin bir ifadesi. Daha doğrusu bir üst ifadesi. Yukarıda hani bizim yani saklayıp bizim gizlediğimizi sen biliyorsun veya açığa çıkarttığımızı sen biliyorsun diyor. Ondan sonra zaten gökte ve yerde hiçbir şey sana kapalı değildir, hiçbir şey sana gizli değildir diyerek başka bir şey söylemiş oluyor. Yani başka bir noktaya bunu taşımış oluyor. Peki burada yani konu nedir? Yani ya Rabbi biz hacetlerimizi sana arz ettik, ihtiyaçlarımızı sana beyan ettik ama aslında bu bir bakıma gereksizdir. Dolayısıyla şimdi hani peygamber yani yaptığı duaya bir şey dayandırmayacak. Yani mesela dua ettik, duamızı kabul etti demeyecek. Çünkü neden? Allah zaten bunu biliyor. Allah her şeyi biliyor. Onun için şimdi burada kendi yapıp ettiği duayı bir tür tenzihle Cenab-ı Hak'tan uzaklaştırıyor. Yani Ya Rabbi ben şuna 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 söyledim ama yani senin bana bir şey vermen bunlarla ilgili değildir diyerek şeyi değiştiriyor. Yani yapıyı, daha doğrusu dilini değiştiriyor. Onun için şimdi yani birinci ifadeler teşbih olabilir. İkinci ifadeler ise tenzih ifade eder. Yani tenzih bildiren durumlar olarak mütalaa edilebilir. Böylece yani Allah'a ne gökte ne yerde hiçbir şey gizli kalmaz demiş oluyor. Bundan sonra yine devam ediyor. Bir ayet-i kerime daha okuyalım. Rab elhamdülillahillezi vehebe li alel kiberi İsmail ve İshak inne Rabbi lesemi'ud dua. Şimdi bunu neden söylemiş olabilir? Bence bununla bir önceki inde zizer'in gayre zizer'in pardon gayri zizer'in ifadesiyle alel kiberi ifadesi arasında bir ilişki olması lazım. Nasıldır bu? Şimdi o Allah'a hamdolsun ki bana yaşlılık halimde, yani diyelim ki böyle bir kuru ota dönmüşüm ya da böyle bir çöle dönmüşüm. Yani ben de yani gençlikten emare yok ya da efendim hani baba olma ihtimalim yok diyelim iken bana İsmail ve İshak'ı veren Allah'a hamdolsun. Şimdi burada İbrahim Peygamber bir mucizeyi gördüğü için Yani yaşlılık halinde bir şey yok iken, hani bir çocuk sahibi olma ihtimali yok iken, çocuk sahibi olabilmiş iken kuru topraklardan da Cenab-ı Hak bizi rızıklandırabilir. Yani dolayısıyla şimdi Mekke'nin bir ekin olarak, bir tarla olarak veya bir çiftçilik olarak, yani çiftçilik yapılacak yani bir yer olarak yeriyle, durumuyla Hazreti İbrahim bir erkek olarak durumu eşit. Birinden çocuk meydana geldiğine göre, gelebildiğine göre, Allah verdiğine göre diğerinden de pekala bir şey meydana gelebilir. Yani diğeri de besleyici olabilir anlamına geliyor. Onun için şimdi yani İbrahim Peygamber kendisine bakarak doğaya bakarak aslında kendisini anlamış oluyor. Bu mesela yani Meryem suresinde birçok ayet-i kerimede bu tarz ifadeler şeklinde kullanılır. Efendim böyle bir durum ortaya çıkıyor. Tekrar okuyalım bu ayet-i kerimeyi. Elhamdülillahillezî vehebeli alel kiberi. Yaşlılık halimde bana ihsanda bulunan, vehebeli yani bir hibe olarak, bir lütuf olarak veren İsmail ve İshak. Önce İsmail'i zikrediyor çünkü yani İsmail'in biz İshak'tan daha önce doğduğunu varsayıyoruz, düşünüyoruz. Ondan sonra ve İshak ve sonra da İshak'ı veren Allah'a hamdolsun. İnne Rabbi lesemi'ud dua. Hiç kuşkusuz Rabbim şey yapmıştır, yani duayı işitendir diyor. Şimdi geriye gelelim. Eğer Rabbim benim kiber halimde, yani çocuk doğuramayacak bir halde bana İsmail ve İshak'ı verdiğine göre, yani böyle bir lütufta bulunduğuna göre bu ekinsiz toprakta, yani bir bakıma benim yaşlılık halime denk gelen bu toprakta da bu insanlara meyveler, lütuflar, ihsanlarda bulunursun. Yani çünkü bana yaptın, burada tekrar yani bunlara da yaparsın gibi. Yani kendisiyle toprak arasında bir ilişki kurarak yorumu bu şekilde yapmış oluyor. Ve muhakkak Rabbim denileni duyuyor. Yani duaya işitendir, duayı bilendir demiş oluyor. Efendim burada kalalım. Öyle Hazreti İbrahim duasını okuduk. Bu devam edecek. Yani bu dua herhalde sürenin sonuna kadar devam edecek. Burada kalalım. Bakayım. 39. ayet-i kerimeyi okuduk. 40'a geldik. Önümüzdeki hafta buradan devam ederiz.
Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat.